Büyük Türk milleti, bizler Türk demokrasisinin yüz elli yılı aşan birikim ve geleneğine yürekten bağlı, millet iradesini her iradenin üzerinde gören, hukukun ve demokrasinin hava gibi, su gibi ihtiyaç olduğu gerçeğini haykıran il başkanları olarak siyasi tarihimizin bu kara gününde İYİ Parti'nin seksen bir il başkanı olarak milletimizin iradesiyle seçilen Sayın İmamoğlu'nun demokrasiyi ve adalet duygusunu yaralayan gözaltı sürecini kınıyoruz. İYİ Parti il başkanları olarak bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki grup toplantımızda Sayın Genel Başkanımızın yaptığı hayati ve tarihi uyarıları dikkatle dinledik. Sayın Genel Başkanımızın da ifade ettiği gibi İYİ Parti Cumhuriyete, demokrasiye, hukuka, bunun yanında toplumsal bir sözleşme olan anayasa ve yasalara bağlı siyaset anlayışıyla bu değerlerimizin hilafına atılan ve atılacak her adımın karşısındadır. Bizler Türkiye'nin her köşesinde siyaset yapan il başkanları olarak milletimizin sıkıntıları ve kaygılarının en yakın tanıklarıyız. Ve Türk milleti büyük zorluklarla mücadele ederken sorunları çözmekle görevli iktidar sahiplerinin şahsi ikbalları ile ilgili hesaplar peşinde olduklarının da en yakın şahitleriyiz. Bugün İYİ Parti grup toplantısında Genel Başkanımız Sayın Müsavat Dervişoğlu'nun iktidara uyarısı ve milletimize çağrısını ülkemizin her köşesine taşıyacağız. İstanbul'da bu sabah şafak vakti yaşanan ve darbe dönemlerini aratmayan saçmalığı il il, ilçe ilçe, sokak sokak milletimize anlatacağız. Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir. Hukuku, adaleti çiğneyen bir iktidar kendi meşruiyetini de çiğnemiş, hatta sonlandırmış demektir. Türkiye'nin ve Türk milletinin huzurunu hedef alan bu kaos planının karşısında durmaya, Genel Başkanımızın bu uğurda atacağı her adımında, her saniye arkasında ve ardında olmaya devam edeceğiz. Sayın Genel Başkanımızın da ifade ettiği gibi, Cumhuriyet yarışmaktır. Cumhuriyet seçilebilmektir. Cumhuriyet hürriyettir. İYİ Parti'nin seksen bir il başkanı olarak milletimize ilan ediyoruz ki bu zorbalık karşısında Genel Başkanımız Müsavat Dervişoğlu gibi dik duracağız, susmayacağız, korkmayacağız, boyun eğmeyeceğiz.